Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1 Mayıs haftası terazi, akrep, yay burcu için açılım yapacağız. Önce teraziler, yükselen terazi, güneş burcu ve ay burcu terazi olan arkadaşlarım. Her biriniz niyetime dahilsiniz. Aynı zamanda çok güzel şifa çalışmalarını paylaştığımız Duru Yağmur ile Enerjini Yenile kanalımız aktif. Oradan da yorumlara ve açıklamalara linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Her iki kanalıma abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Evet sevgili teraziler, bakalım 1 Mayıs haftası seni hangi enerjiler bekliyormuş? Kılıç Kralı, Kılıç Onlusu, Kılıç Sekizlisi, Asa Kraliçesi, Kılıç Altılısı, Kule ve Kupa Altılısı. İki kart mı geldi? Hayır, tek kart. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan arkadaşım. Şöyle açıyı düzelteyim azıcık. Net görünsün. Şimdi sevgili teraziler. Şimdi burada kılıç onlusu diyor ki acı veren bir sonlanma yaşamışsın. Ama bu sonlanmada sanki böyle bir şeylerden tam zamanında vazgeçmişsin ya da tam zamanında birisi sana bir el uzatmış. Bir yıkım yaşamışsın ama sanki bir şeyleri öğrenmişsin de o yıkımı yaşamışsın dedi. Kameramı bir düzelteyim. Şu an eskiyi hissediyorsun, eskiyi düşünüyorsun ama aslında bu bitişin senin hayrına olduğunu da düşünüyorsun. Bu kişi senin canını yakarak, ihanet ederek de gitmiş olabilir. Şimdi bitmiş bir ilişki, ciddi anlamda acısını çektiğin bir ilişki ama kupa altılısı diyor ki tekrar geliyor. Yani yeni bir başlangıç kartı yok. Sen ihtimal verir misin bilmiyorum ama ihtimale dair bir kart da yok. Ama diyor ki nostalji, geçmişten gelen bir kişi var. Yakın vadede karşına çıkacak dedi. Devam ediyorum teraziler. Büyücü kartı, mahkeme, Azize, Aşıklar, Kupa dörtlüsü, Para beşlisi ve Adalet. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan sevgili teraziler. Gizli saklı bir şeyler var şimdi. Belki de senin içinde gizli saklı bir şeyler var. Böyle bir girdabın içerisine girdiğini, sanki çözülmeyecek sorunların içerisine girmiş gibisin. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda. Kendini bir haksızlığa uğramış gibi hissediyorsun. Bir şeylerin bedelini istiyorsun belki de. Şimdi diyor ki karşı taraf bir şeylerin bedelini ödüyor. Ve senin de hayatın dengeye geliyor. Adalet kartı.
Hak ettiğini alacaksın dedi. Şu an böyle bir yorgunluk, bir yılgınlık hali içerisinde olabilirsin ama hak ettiğini yakın vadede alıyorsun ve karşı taraf sana elini uzatacak. Aşıklar kartı, senin de duan bu yönde. Diyor ki sen de o uzanan eli kabul edeceksin. Çünkü zoru seçeceksin. Aşkı seçeceksin dedi. Devam ediyorum teraziler. Kılıç ikilisi, para kraliçesi, kılıç yedilisi, imparatoriçe, kupa onlusu, kılıç dörtlüsü ve kupa yedilisi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan terazi burcu. Bir şeylerden böyle hani nasıl desem karşıt fikirde olduğun bir insan var, tamam mı? Karşı karşıya geldiğin, fikirlerinizin çatıştığı, belki de birisiyle alakalı ciddi anlamda bir şüphe enerjisi çalıştırıyorsun ve o kişiyle karşı karşıya geliyorsun bu hafta. Sen kendi doğrularını anlatacaksın, o kendi doğrularını savunacak. Sonuçta bir mutluluk var. Kupa onlusu kartı diyor ki sonuçta bir mutluluk var. Seni kırdığı yerden inandıracak. Yani senin doğruların, onun doğruları hop ortada olan yine onun doğruları olacak. Yani seni ikna edecek. Seçim yapacaksın, onu seçeceksin. Mutlu bir başlangıç var ama diyor ki hala içinde şüphe olacak. Acaba yanlış bir seçim mi yaptım? Acaba inanmakla hata mı yaptım diyebilirsin dedi. Devam ediyorum teraziler. Savaş arabası, denge, kupa kralı, yıldız, asa yedilisi, para prensi ve kupa beşlisi. Bir daha alacağım. Asa dörtlüsü. Evet, şimdi bu kısımla enerjisi tutan arkadaşım. Burada sabır gösterdiğin bir konu var. Olmasını istediğin, gerçekleşmesini istediğin ama gerçekleşmesi adına cidden sabır gösterdiğin bir konu. Şimdi bu konuya istinaden bir kişiden destek alacaksın. Aslında sabrının karşılığını alacaksın dedi. Dileğin, isteğin her neyse bu kişiden alacağın destekle dileğin gerçekleşiyor dedi terazi burcu. O dileğinin gerçekleşmesiyle yeni bir başlangıç, yeni bir fırsat çıkıyor karşına. İçinde bulunduğun girdaptan ya da yaşadığın hayal kırıklıklarından kurtulacaksın, arınacaksın. Dörtlü bir vakitte bir kutlama içerisine giriyorsun ve savaş arabası bir tercih yapacaksın dedi. Yani şurada sabrının karşılığını almakla bir tercih aşamasına geleceksin dedi arkadaşım. Ve sevgili teraziler, işaret kartımın sana mesajı nedir bu hafta için bakalım.
Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Terazi burcum, yeniyi kucakla bu hafta dedi. Evet arkadaşlarım, sizleri yolcu ediyorum. Beğendiyseniz bir beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın ve geçiyorum akreplere. Sevgili akrepler, yükselen akrep, güneş burcu, ay burcu akrep olan arkadaşım. Her biriniz niyetime dahilsiniz. Yorumlara ve açıklamalara linkini bıraktığım, şifa çalışmaları yaptığımız kanalımız Duru Yağmur ile Enerjini Yenile ye hepinizi bekliyorum. Yorumlarda ve açıklamalarda linki var. O kanalımıza ve bu kanalımıza abone olanlar niyetimize dahildir. Hadi bakalım Akrep Burcu'm. 1 Mayıs haftası seni bekleyen enerjiler nelermiş bakalım. Asa ikilisiyi açtık. Asa Kralı, Ölüm ve Yeniden Doğuş, Para Prensi, Para Dokuzlusu, Adalet, İmparator. Şimdi bu kısımla enerji tutan Akrep Burcu'm. İlerlemek istiyorsun ama önünde bir engel var. Yani sana engel olan şey, şimdi burada Asa Kralı ve İmparator kartı diyor ki hayatında iki kişi olabilir. Bak olabilir diyorum arkadaşlar. Lütfen size uyanı alın. Hayat birinci ihtimal, hayatında iki kişi olabilir. İkinci kişiye ulaşmak, ilerlemek istiyorsun ama birinci kişi engel sana. Veyahut da ulaşmak istediğin yine bir iş, bir kişi var. Ama burada lider pozisyonda olan bir kişi sana engel. Belki de bir işverenin falan filan, yani öyle bir durum söz konusu olabilir. Harekete geçeceksin. Şurada takıldığın engel bitiyor artık. Ölüm ve yeniden doğuş kartı diyor ki artık yeni bir başlangıç olacak senin için. Yeni bir fırsat, hem maddi anlamda yeni bir fırsat, hem de şurada ulaşmak istediğin İmparator kartı kendini ispat etmiş bir kişi, güçlü bir kişi. Ulaşmak istediğin hedefine karşı bir başarı elde edeceksin. Ve adalet kartı diyor ki sevgili akrepler, hayatın dengeye oturuyor. İkilemler, karışıklıklar, acabalar, muammalar bitiyor dedi. Devam ediyorum. Kılıç Kralı, Ay kartı, Para Kralı, Kupa Dokuzlusu, Kupa Şövalyesi, Para üçlüsü ve asa altılısı. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Burada diyor ki evet, gerçekleşmesini istediğin dileklerin var ama sabır gösteriyorsun, azim gösteriyorsun, maddi anlamda, konfor alanınla alakalı bazı dilekler bunlar. İki kişi sana bir şeyler vaat etmiş olabilir. Şimdi burada iki kişi sana bir iş kapısı için ya da bir iş için bir şeyler vaat etmiştir ama bir tanesi tırt. Neden? Onunla alakalı bilmediğin şeyler var. Onu öğreneceksin. Bak, para üçlüsü, arkandan konuşulan kelimeleri öğreniyorsun ve ay kartı diyor ki yanılmış olabilirsin. Yani bu korkularla, bu gizemlerle bu hafta yüzleşeceksin. Bu iki taneden bir tanesi kesinlikle sana hiçbir faydası olmayacak kişi ama diğeri yine aynı şekilde sana verdiği sözü tutacak ve sabrının karşılığını alacaksın. Ve diyor ki arzun gerçekleşecek, dileğin gerçekleşecek. Daha rahat adım atacaksın ve bir liderlik ve bir başarı durumu söz konusu olacak senin için de. Devam ediyorum Akrep Burcu. Kupa beşlisi, Azize, Para Şövalyesi, Kılıç Prensi, Kupa ikilisi, Güneş ve Asılmış Adam. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan Akrep Burcu'm. Kendini birazcık işe vermiş olabilirsin veyahut da aklındaki kişi dışında farklı uğraşlarla ilgileniyor olabilirsin. Çalıştığın ortam olur, arkadaş çevren olur, komşuların olur. Bir şekilde kafanı oyalamaya çalışıyorsun. Çünkü bir ayrılık yaşamışsın. Ama diyorsun ki o benim ruh eşim. Yani ayrıldık ama aslında bunun adı ayrılık değil. Ya da adı ayrılık ama biz ayrılık yaşamıyoruz. Yani senin için de bu ilişki bitmedi. Bitmiyor. Onunla görüşememek seni ciddi anlamda hayal kırıklığına uğratıyor. Ciddi anlamda üzülüyorsun. Kendi bir girdabın içerisine girmiş olarak düşünüyorsun ama dediğim gibi ya iş ortamında ya aile bireylerinle, kan bağın olan insanlarla vakit geçirmeye, kafanı dağıtmaya çalışıyorsun. Çok aşırı derecede de merak ediyorsun dedi. Merak etme, askıya almışsın, beklemedesin. Artık bir cevap alacaksın. Güneş kartı da diyor ki olumlu bir cevap alacaksın. Net bir cevap alacaksın ve bu ilişki bir netlik kazanacak dedi. Devam ediyorum Akrep Burcu'm. Kader çarkı, kılıç ası, dünya, Aziz kartı, Asa onlusu, Asa yedilisi ve Kılıç Kraliçesi. Şimdi bu kısımla enerji tutan Akrep Burcu'm. Sana bir yolculuk gözüküyor. Ama bu yolculuk çok zorlandığın bir konuda, belki aylarca, günlerce, yıllarca çaba sarf ettiğin, uğraştığın bir konuda bir zafer ile alakalı. Bu bir iş başlangıcı olabilir, bir yer değiştirme olabilir, şehir değiştirme olabilir ama bu basamakları o kadar zorlu çıkmışsın ki, o kadar çabalamışsın, o kadar uğraşmışsın ki emeklerinin karşılığını alacaksın dedi. Aslında başarılı bir gidiş ama bu yer değiştirme durumu seni birazcık duygusal anlamda zora soksa da çok güzel bir başlangıç olacak senin için dedi. Kader çarkı diyor ki artık o kadersel döngünün içerisine giriyorsun. Sen istesen de gerçekleşiyor, istemesen de gerçekleşiyor. Ve aynı zamanda haber beklediğin bir kişi var galiba. Belki bir telefon, belki bir mesaj. Kılıç ası diyor ki o iletişim gerçekleşecek ve sen bir zafer elde edeceksin. Yani bu senin istediğin bir şey olduğunu ve istediğin şeye kavuşacağını söyledi arkadaşım. Ve sevgili akrepler, bu hafta işaret kartımın sana mesajı nedir? Buna bakacağız. Ego. Egonu yanlış kullanıyorsun Akrep Burcu'm. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve yapabilirsin ve kendini ve hayatını ibadetle dengeleyebilirsin dedi. Evet arkadaşlarım, sizleri de yolcu ediyorum. İnşallah şifa olsun diyorum arkadaşlar. Ve geçiyorum Yay burcuna. Sevgili yaylar, yükselen yay, güneş burcu ve ay burcu yay olan arkadaşım. Bakalım bu hafta seni hangi enerjiler bekliyormuş? Yorumlara ve açıklamalara linkini bıraktığım diğer kanalıma abone olan ve bu kanalıma abone olan bütün arkadaşlarım niyetime dahildir. Ve hadi bakalım yaylar, başlayalım. Deli kartıyla başladık yay burcu. Deli kartı, para yedilisi, asa dörtlüsü, kupa dörtlüsü, imparator, kupa altılısı ve kupa yedilisi. Şimdi arkadaşım, bu kısımda enerji tutan yay burcum. Minnet duyduğum bir insan var. Bir de geçmişten özlediğim bir insan var. Sanki böyle iki arada bir derede kalmışsın. Özlem mi, sevgi mi, aşk mı, yoksa minnet duygusu mu? Hangi yolu seçeceksin? Kararsızlık içerisindesin. Şimdi burada diyor ki Yanlış seçim yapmaktan aşırı derecede korkuyorsun. Ve bir belirsizlik hali içerisindesin ve bu belirsizlik hali, bu fikir ayrılığı hali seni çok fazla yormuş dedi. Dörtlü bir vakitte bu endişelerden ve bu girdap ve gelgitlerden kurtulacaksın. Buna istinaden derin bir nefes alacaksın ve çok güzel bir uyanış yaşayacaksın. Ve bu uyanış aslında senin için yeni bir başlangıç olacak dedi. Devam ediyorum. Kupa ikilisi, kılıç beşlisi, kupa kraliçesi, para altılısı, asa şövalyesi, savaş arabası ve adalet. Sevgili yay burcum, bu kısımla enerjisi tutan arkadaşım. Şimdi aslında böyle karamsar bir ruh hali içerisindesin. Bir beklenti içerisindesin. Senden gitmiş bir kişiyle alakalı bir beklentin var ama diyorsun ki önce ilahi adalet. Önce ödesin. Önce bedelini ödesin, sonra bana gelsin. Şimdi burada zaten adalet kartı, evet, o terazideki denge sağlanacak. Herkes yaptığının bedelini ödeyecek. Ama iki yönlü olarak ödenecek. Yani sen de bir haksızlığa imza attıysan sen de bunun bedelini ödeyecek olabilirsin dedi. Şimdi enteresan olan şu, kişi bedelini ödese de veyahut da sen bu bedeli ödesen de seçim olarak yine birbirinizi seçeceksiniz. Neden? Çünkü aranızda ciddi anlamda bir tutku, bir sevgi, bir istek var arkadaşlar. Ayrılamayan eller var ya. Ayrılmıyor yani. Birbirinizin ruh eşi olduğuna inanıyorsunuz. Ruhen ne kadar kavga edersek edelim biz ayrılamayız düşüncesindesiniz ve bir eylem var yakın vadede. Arkadaşlar aklınızdaki kişiden size karşı yakın vadede bir eylem gerçekleşecek dedi. Devam ediyorum yaylar. Kupa beşlisi, para şövalyesi, kader çarkı, asa dokuzlusu, asa prensi, kupa onlusu ve ölüm ve yeniden doğuş. Şimdi bu kısımda enerji tutan yay burcum. Bak o kadar böyle soluk, yorgun, hayal kırıklığına uğramış, tükenmiş bir duygu durumu içerisindesin ki oturmuşsun, geçmişi düşünüyorsun. Yani ne önüne bakabiliyorsun, ne gidebiliyorsun, ne gelebiliyorsun. Sadece duruyorsun. Duraklama evresi geçiriyorsun. Ama diyor ki bu geçici bir duraklama evresi. Karar aşamasına geleceksin. Bir karar vermek zorunda kalacaksın.
Zorluk yaşamaktan korkup karar veremiyor olabilirsin dedi Asa dokuzlusu, ama yaşayacağın zorluklardan korkma. Karar vermen gerekiyor ki gitmek istediğin yere gidebilesin. Şimdi sen bu aşamaları, şu anda yaşadığın zorlukları yaşamak zorundasın dedi kader çarkı. Kadersel bir döngü içerisinden geçiyorsun. Birazcık sabırlı olursan ve korkularını yenersen çok güzel bir başlangıç var. Kaygılı, korkulu dönemler, o süreçler bitiyor. Gerçekten mutlu bir başlangıç olacak aranızda dedi. Çok güzel, çok şahane, mutlu bir başlangıcın olacağını söyledi arkadaşlar. Devam ediyorum yaylar. Kılıç onlusu, kupa sekizlisi, kupa ası, asa ikilisi, kule kartı, direkt verdi ya, kupa şövalyesi ve kılıç prensi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan yay burcum. Şimdi burada açıkçası diyor ki, şimdi bak, sana acı verecek şekilde bir ayrılık yaşamışsın. Yıkılan kuleyi verdi. Bir ayrılık yaşanmış, bir bitiş yaşanmış. Ve bu bitiş aslında senin sırtından bıçaklanman gibi ya da bir ihanet gibi ya da hak etmediğin bir şey yaşatarak sana acı verir bir şekilde gitmiş bu kişi. Yani ve sen sana faydası olmadığını düşündüğün herkese hayatından elemeye başlamışsın. Şimdi diline bakarsan, sözlerine bakarsan o kişiyi de eledin hayatından. Ama kalbine bakarsan çok da elemiş gibi görünmüyorsun. Bir beklentin var, bir sonuç bekliyorsun ama kesinlikle dile dökmüyorsun ve kesinlikle eyleme geçmiyorsun. Şimdi zaten Kupa Şövalyesi yine aynı şekilde aşık olarak karşına çıkacak dedi. O tutkuyla, o özlemle, o sevgiyle karşına çıkacak. Şimdi merak ediyorsun sana anlatacaklarını. O merak enerjisiyle de o eyleme karşılık vereceksin dedi. O eyleme karşılık verdikten sonra da maalesef ki yine acaba aynı şeyleri yaşar mıyım endişesiyle ikilemde kalacaksın dedi. Peki sevgili yaylar, işaret kartımın bu hafta için sana mesajı nedir bakalım? Düşmanlıklar dedi. Dost gibi görünen düşmanların olabilir etrafında. Bunlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan birisi bir gün mutlaka sana zarar verir. Ve dedikodunu da yapıyor olabilir. Dedikodulara dikkat et. Herkesle her şeyini paylaşma dedi. Evet sevgili yaylar, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ve bir beğeni atarsanız beni de desteklemiş olursunuz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.